Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kargo açılımı yapacağız. Gittim PTT'den kargomu aldım. Aldığım kargo Sokak Nöbetçileri. Evet arkadaşlar, yarın gelecekti kargo. Ben bekleyemedim. Gittim kendi PTT'den aldım. İlk önce aradım arkadaşlar, dedim işte alabilir miyim kargoyu, ben bekleyemeyeceğim dedim falan filan. Sonra alabilirsiniz dediler. Ben de gittim aldım. Bu şekilde kargo, şu şekilde. Arkasını göstermeyeceğim çünkü adreslerim yazıyor. Bu şekilde kargo, şimdi açıp geleceğim. Evet arkadaşlar, kargomu açtım. Şu şekilde görünüyor Sokak Nöbetçileri. Bu şekilde. Arkası bu şekilde açtım. Şimdi bunun dışındaki katmanı açalım. Evet arkadaşlar, kargodan çıkardım bu şekilde. Bana notsuz geldi. Şu şekilde imzalısını göstereceğim. Ben bu arada ciltli sipariş ettim. Dediğim gibi şu kadar kalınlığı, cidden çok kalın. Ciltli sipariş ettim. Bunu tam 50 lira verdim kargo ile birlikte. Yani hasarsız bence yani. Şu arkası hasarlı biraz ama orasını pek takmıyorum. Biraz kitap ne bileyim değişik geldi bu şekilde. İçleri bu şekilde. Yani cidden çok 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 kalın. Sokak Nöbetçileri. Ciddi bu şekilde. Biraz oynuyor gibi. Posteri de ayrıca da içinde. Şu şekilde posteri. Şu şekilde posteri var, çok güzel. Posteri de değişik bu şekilde. Ayrıca da bu şekilde. Size şimdi imzasını göstereceğim. Aslı Arslan'ın imzasını göstereceğim. Şu şekilde bana notlu gelmedim. Olsun, o da sağlık. Evet arkadaşlar, benim kargom bu kadar açılımı. Çok güzel. İyi ki almışım yani. Pişman değilim. Sonuna kadar değiyor parası. Benim kargo açılımım bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok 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 seviyorum. Bay bay.